Harika Sokaklar benim için efsane. Efsane bir dizi. Bu dizinin içinde de yer aldığım için çok mutluyum. Melih ee, çok sakar bir karakter. Ben de bir tık sakarım. Ve çok over bir karakter. Ben de yemek yemeyi çok severim. Bunları diyebilirim. Ecem'le biz çok zıtlaşıyoruz bazen de. Ama tatlı bir zıtlaşma. Ama benim artık zıtlaşmanı istemiyorum lütfen. <laughs> halk tarafından sevilmeyecek bir rol yazmak isterdim. Çünkü Melih karakteri halk tarafından sevilen bir karakter oldu. Bunu deneyimledim. Ama bir de tam tersini. Kötü bir karakteri, sevilmem bir karakteri canlandırıp halkın tepkisini e, görüp onu da deneyimlemek isterdim. Tom Hardy'nin Legend filmi var. Orada bir karakterini canlandırmak isterdim. Çünkü iki ayrı karakteri canlandırıyor ikisiyle birlikte. Biri çok zıt bir karakter, diğeri çok zıt bir karakter. O karakter olabilir. Modunu yükseltmek için ilk tercih edeceğin şarkı? Every Wednesday Cumartesi. Bu aralar. <laughs> Tolga hoş geldi. Nasılsın? Hoş bulduk. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Biz de çok iyiyiz. Teşekkürler. Hayatını şu an bir renkle tarif edecek olsan hangi renk olurdu? Beyaz. Ben Neden? Beyaz. <laughs> Çünkü yeni bir sayfa açtığımı düşünüyorum. Neden oyunculuk? Neden oyunculuk? Ee, oyunculuk içine girdikten sonra beni kendine çok çekti. Bırakabileceğimi düşünmüyorum. Yani çok severek yaptığım bir işe dönüştü için. O yüzden oyunculuk. Arka Sokaklar dizisi senin için ne ifade ediyor? Arka Sokaklar benim için efsane. Efsane bir dizi. Bu dizinin içinde de yer aldığım için çok mutluyum. Melih'le ortak yön Önleriniz neler? Melih e, çok sakar bir karakter. Ben de bir tık sakarım. Ve çok obur bir karakter. Ben de yemek yemeyi çok severim. Bunları diyebilirim. Tolga Melih'e bir tavsiye verecek olsa ona ne söylerdi? Birazcık daha düşünerek hareket etmesini söylerdim. Çok düşünerek hareket etmiyor bazen. Ve olup olmadık yerlerde yanlış şeyler yapıyor. Kesinlikle bunu Unutamadığın bir set anınız var mı? Ee, bizim set çok eğlenceli geçiyor. Her gün çok komik insanlar var ama onun dışında son zamanlarda büyük bir deprem yaşadık. Bunu ben setteyken denk geldim depreme. Karavandaydım. Sanırım onu diyebilirim unutabileceğimi sanmıyorum çünkü o an. Arka sokaklar dizisinin çekimlerinde en zorlandığın sahne? En zorlandığım sahne vurulduğum sahne. Çünkü e, çok duyguluklu bir sahneydi. Benim dışımda karşı karşımda oynayan insanlar da çok duygulu bir şekilde oynadı. Ve o beni çok etkiledi. Mesela Özgür abinin Melih diye bağ. Koştuğu bir yer vardı falan, ee, onu söyleyebilirim. Arka sokaklar setinde en iyi anlaştığın arkadaşın? Ecem. <laughs> Ecem'e buradan bir şey söylemek ister misin? Ecem'cim. <laughs> Ecem'le biz çok zıtlaşıyoruz bazen de. Ama tatlı bir zıtlaşma. Ama benim artık zıtlaşmanı istemiyorum lütfen. <laughs> Peki setin enlerini sorsam? Mesela setin en çalışkanı? En çalışkanı Şevket Çoruk diyebilirim. Çok disiplinli, çok çalışkan. En konuşkanı? En konuşkanı, en komiği olarak en konuşkanı Özgür abi. Çok eğlenceli. Yani sürekli iletişimdeyiz ve sürekli bizi güldürüyor. En oburu? Ben. <laughs> Benimle büyük ihtimalle. En disiplinlisi? Burak abi de olabilir bu arada. Burak Satıbol. <laughs> En disiplinlisi. Ona da Şevket abi söyleyebilirim ya. Çünkü çalışkan ve disiplin ikisi işte aynı anda geliyor bence. Ee, Şevket abi söyleyebilirim. Ona. Kariyerinin başında gelen her projeyi koşulsuz şartsız kabul ettin mi? Etmedim. Yani Melih karakteri de geldiğinde oturup baktım. Selleştirebildiğim bir karakterdi ee, ve ilgimi çeken bir karakterdi. O yüzden Melih karakteri okey benim için. Kariyerinin ilk set gününe dönsen Tolga'ya ne tavsiye verirdin? Ee, daha relax olmasını tavsiye ederdim. Ee, çünkü çok fazla heyecanlı ve bir tık da Stresliydim. ilk projem ilk dizi projem olduğu için ve çok büyük isimlerle çalıştığım için. Ama tabii ki o isimlerin e, o şekilde olmadığını, daha yardımsever, daha böyle bizim e, destekçimiz olduğunu fark ettiğim için şu an en başlarda daha relax olmasını tavsiye ederdim. Başarılı bir oyuncu olmak mı, çok sevilen bir karaktere hayat vermek mi? Başarılı bir oyuncu olmak. E, çünkü bunlar bence birbirini getiren şeyler. Eğer başarılı bir oyuncu olursan, çok sevilen bir karaktere de sahip olursun diye düşünüyorum. Sence mesleğinin en zor yanı ne? Uzun set saatleri olabilir. Çünkü hem o süreçte sürekli karakterin içinde bulunman gerekiyor, onu tutman gerekiyor ve aynı zamanda da yoruluyorsun da bir yerde. Ama tabii seviyorsan bu işi e, seve seve yapıyorsun ve keyifli geçtiği için bizim setimiz. O yüzden çok tek e, sıkıntısı fiziksel. Fiziksel yorgunluk. Senarist olsaydın kendin için nasıl bir rol yazardın? Kendim için e, çok halk tarafından sevilmeyecek bir rol yazmak isterdim. Çünkü Melih karakteri halk tarafından sevilen bir karakter oldu. E, bunu deneyimledim. Ama bir de tam tersini kötü bir karakteri, sevilmem bir karakteri canlandırıp halkın tepkisini görüp onu da deneyimlemek isterdim. Hem ülkemizde hem dünyada ün yapmış filmlerden birinde bir karakteri oynama şansın olsa hangi karakteri oynamak isterdin? Legend. Tom Hardy'nin Legend filmi var. Oradaki karakterini canlandırmak isterim çünkü iki ayrı karakteri canlandırıyor. İkisiyle birlikte. Biri çok zıt bir karakter, diğeri çok zıt bir karakter. O karakter olabilir. Şimdi kişisel sorulara geçiyorum. Oyuncu olmasaydın bu işte iyi olurdum dediğin meslek? Ee, basketbolcu olurdum herhalde ya. Uzun süre basketbol oynadım. Ee, onun dışında da zaten kaptanım. Yani denizcilik mezunuyum. kaptanlıkta da iyi olacağımı düşünüyorum. Yaşadığın en tuhaf hayran karşılaşmasını hatırlıyor musun? Ee, şöyle ki bir gün evde kendi bir kapı çaldı ve baktım kargo. Aşağıdan kargo dediler. Ben de kapıyı açtım ve bekledim. Gelen iki tane bayan arkadaşımızdı. Ondan sonra hediye de gelmişler falan. Fotoğraf çekilmek istediler. ben çok şaşırmıştım ve bir yandan da korkmuştum açıkçası. Sonra aşağıya geçin ben geliyorum fotoğraf çekilmeye indim sonra. Böyle çok garipti benim için. Enteresan bir Taşındın mı o evden? Taşındım. <gülüyor> <gülüyor> Çocukluğunda hayranı olduğun ünlü kimdi? Ee, Çağatay Ulusoy diyebilirim yani. Sen yakışıklılığı tescilli isimlerdensin. Sen kendini beğenir misin? Kendimi bir yerde beğenirim ama öyle wow demem hiçbir zaman. Kendimi severim, kendime bakarım, sporumu yaparım, böyle. Kendinde bir huyunu ya da fiziksel bir özelliğini değiştirecek olsan neyi değiştirirdin? Kendimde şu huyumu değiştirmek isterdim. İyi bir şey olacaksa bile o olana kadar çok fazla heyecanı ve strese kapılırım ben. Yani bir an önce olması gerekiyor benim için. O süreç beni e, bir tık geriyor. Ne olursa olsun bu yani. Bunu değiştirmek isterdim. Aşık bir karakteri canlandırmak mı, gerçekten aşık olmak mı daha zor? Bence gerçekten aşık olmak daha zor. Çünkü aşık bir karakteri karşısındaki partnerinle uyuştuktan sonra zaten bir şekilde onu güzel bir şekilde canlandırabiliyorsun. Ama gerçek hayattaki aşk farklı tabii ki. Peki bugüne kadar hayatında yaptığın en çılgınca şey neydi? Best modela katılmak. Çünkü benim için e, hayaldi çok fazla da çünkü o zamanlar kon düşünemiyorsun birincilik. Çok fazla talep alıyor. Çılgın bir hayal benim için ama e, şükür gerçekleştirdim bunu. En çok hangi özelliğine gurur duyarsın? Kafama bir şey koyarsam onu yapmadan bırakmam. Ya yani bu karakterimi seviyorum. Bununla gurur duyuyorum. Hiç dost kazığı yedin mi? Yemişimdir illaki. Ama öyle vav wow şekilde yemedim. Yani şükür. Ama tabii ki ufak tefek şeyler olmuştur. Hangi durumlarda yanına yaklaşmamalıyız? Açken ve uykusuzken. Yani. Modunu yükseltmek için ilk tercih edeceğin şarkı? Evrim Cumartesi. ...bu aralar. <laughs> Dilediğin bir süper gücün sahibi olacaksın. Hangisine sahip olmak isterdin, neden? Uçmak isterdim. Neden? Ee, İstanbul trafiğinden kurtulmak için. Paranı en çok neye harcarsın? Parfüm. Kazandığın ilk parayla ne yapmıştın, hatırlıyor musun? Hatırlıyorum, ayakkabı almıştım. Kısa bir süre sanayide çalışmıştım çocuk yaşta... ...ve yeni aldığım ayakkabıyla gitmiştim ilk gün işe. Tabii o da bembeyaz ayakkabı, simsiyah olunca... ...kazandığım ilk parayla kendi ayakkabı almıştım. En büyük sakıntın? Başarı. En büyük korkun? Aileden birinin kaybı olanı. En büyük hayalin? Çok iyi bir oyuncu olmak. Hayat Baştan motto. olmak. Hayat mottom. Her gün kendinle yarış. Başkasıyla değil. Tolga çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Ee, buraya konuk geldiğim için çok mutluyum. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.